Şimdilerde unutulmuş olsa da bizi var eden değerlerimiz vardır. Yani peştemal kuşanmasıyla mümkün olurdu ancak. Peştemal ustalığın simgesiydi. El alıp el vermenin, tohumdan meyveye durmanın simgesi. İşte bu simge çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa, sonra da tezgah kurup dükkan açmaya, hasılı yaşama uzanan yolun bayramıydı. Sadi Şeyhi yani esnaf başkanı Mevlid'den sonra halkın önüne düşer, o civarda bir ziyaretgah varsa ziyaret edilir ve çok kere tören orada yapılır.
Deyin bakalım, ahiliğin açığı kaçtır?
Dörttür.
Kapalısı kaçtır?
Üçtür.
Say gelsin.
Allah bir dedik, pervane geldik, yönümüzü dergaha döndük. Her dem hergah kıblemiz dergah. Gök kubbe altında, yeşil seccade üstünde, erenler huzurunda, Allah'ın izniyle, şeyhimizin eliyle peştemal kuşanıp bermurad olmaya geldik. Şeyhimiz efendi, muradınız nedir?
Ey usta! Bu kalfa sanatında pişeceği kadar pişmiş, yetişeceği kadar yetişmiş midir?
Yetişmiştir.
Halfen olan bu kişi ustalığa haiz midir?
Haizdir.
Yemin eder misin?
Ederim.
Esnaflığın töre ve geleneklerine uyacağına Kur'an-ı Kerim üzerine yemin eder misin?
Esnaflığın töre ve geleneklerine uyacağıma şu Kur'an-ı Kerim üzerine yemin ederim.
Ey oğul! Can ve gönül kulağıyla işittik ki ustalığa destur istersin. Yaptıklarınla sanatındaki ehliyetini kanıtladın. Yol arkadaşların ve ustan seni övdüler. Dünya işlerinde sana kefil oldular. Ahiret işlerinde ise seni dinini, diyanetini bilir, hak yolunda yürür söylediler. Memnun olduk, mütehassıs olduk. Yüce Mevla'dan cümle mümin kullarıyla birlikte seni de dünya ve ahiret nimetlerine kavuşturmasını niyaz ederiz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu
Bele dolanan peştemalı tutan üç düğümden evvelki düğüm Allah'ın birliğine işarettir. İkinci düğüm Peygamberimize işarettir. Üçüncü düğümse Cebrail Aleyhisselam'a aittir.
Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Başkalarına verecek kadar cömert ol.
Bilginlerin söylediklerini, Şeyh Usta'nın sözlerini ve benim nasihatlerimi dinlemezsen, çoluk çocuk ana baba hakkı yersen, kimsesizleri görmezden gelirsen, öteki tarafta 20 tırnağın boynunda çengel olsun.
İşte bu anlamlı törenin ardından nasihatler verilir, dualar edilir ve şeyhin amin deyip elini yüzüne çarpmasıyla bir anda bütün kalabalık dalgalanır, ikramlar başlar. Geçmiş zaman olur ki hayale cihana değer. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Evet. Şimdi de program...
Bugün buraya geldiğimde şunu gördüm bu tarihi mekanda. Biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak hiçbir aktiviteyi atlamadan toplumun her kesimine dokunuyoruz. Şehir tiyatrosu sanatçı arkadaşlarımızın bugün ortaya koymuş olduğu ahiliğin ne kadar önemli olduğunu ve temelinde dürüstlük olduğunu, haktan, hukuktan ve helallikten olduğunu söyledi. Kardeşimiz dedi ki, senin ne kadar muhtaç olduğun bir şey olsa bile birilerine verebilecek bir şeylerin olsun. Evet, günümüzün en büyük sıkıntısı bu. Her şey benim olsun. Hepsi benim olsun. Hepimiz bir toprak alma derdindeyiz. Ama sonunda kazanan yine toprak oluyor. Çünkü toprak sonunda hepimiz alıyor. O yüzden birlik ve beraberliğe muhtaç olduğumuz bu dönemi çok iyi değerlendirmek zorundayız. Bu ülkenin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var.
Pir Sultan Abdal diyor ki, cehennemde ateş yoktur. Ateşi herkes kendisi götürür. Ya ne diyor? Öbür dünyaya giderken günahsız gidin. Ateşte yanmayın diyor. Osmanlı döneminden bugüne kadar gelenek olarak devam eden ahiliğin bundan sonra daha güzel olması ve bu tür programların mutlaka unutulmaması gerekiyor. Tabii BESOB Başkanımıza da bir iş düşüyor mesleki kuruluş olarak. Ticari ahlakı herkese vermek zorundayız. Eğitmek zorundayız. Sadece alan değil, veren tarafta olmalıyız. Biz bir Büyükşehir Belediyesi olarak esnafımızın her zaman yanındayız. Hem kırtasiye yardımlarımıza hem sosyal anlamdaki yapmış olduğumuz yardımlarla her esnafımızdan alışveriş etmeye, hatta mahalle bakkallarını yaşatma derdine düştük. O yüzden biz bu tür haftaları önemsiyoruz. Gerçekten bu ülkenin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Bunu kimseye bozdurmayalım. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün Osmanlı'nın başkentlerinden Bursa'mızın en tarihi mekanı Koza Han'dayız. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak toplumun her kesimine dokunduğumuz gibi 36. Ahilik Haftası dolayısıyla güzel bir organizasyon yaptık. Şehir tiyatrolarımız, sanatçıların sergilemiş olduğu oyun oldukça güzeldi ve sadece orada bir kelime çok dikkatimi çekmişti. Biz kendimiz muhtaç olsak bile ihtiyaç sahiplerine verebilecek bir şeylerimizin olmasının üzerinde duruldu. Bu çok güzel bir algı ve gerçekten de bugün ülkemizde her şey benim olsun denilen bir mantıkla karşı karşıyayız. Eğer biz ahilik ve Osmanlı döneminden gelen ahlaki değerleri ve İslam hukukunu uyguladığımız takdirde bu ülkenin ufkunun açık olacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.